Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli YouTube arkadaşlarım. Hayırlı cumalar diliyorum tüm YouTube arkadaşlarıma. Arkadaşlar tavuk koydum, haşlanıyor. Pilav yapacağım. Burada da soğan doğradım. Yağını koydum. Ispanaklı yoğurt çorbası yapacağım. Bayağıdır yapmadım. Bismillahirrahmanirrahim. Nane koyuyorum arkadaşlar. Şöyle ıspanağı yıkadım. Ben yoğurt çorbasını bu şekil yapıyorum arkadaşlar. Ya ıspanaklı yapıyorum ya da aşotulu yapıyorum. Suyunu koydum, kaynadı arkadaşlar. Şimdi şöyle pirincini koyuyorum. Arkadaşlar ben yoğurdun kaymağını bu şekil alıyorum. Şöyle biriktiriyorum. Yazın tarhana için. Tarhanaya koyuyorum arkadaşlar. Kıştan biriktiriyorum bu şekil. Şimdi çorbanın sosunu hazırlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir tane yumurta. Şöyle bir kaşık dolu dolu. Çok az daha koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Çorbamın pirinçleri pişti arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynayana kadar bu şekil karıştıracağım. Biz bu çorbayı çok seviyoruz. Çorbam kaynadı arkadaşlar. Tuzunu koyacağım. Bunun işi bitti. Bismillahirrahmanirrahim. Ecrin çok sever bunu. Gelse de yese. Şimdi pilav yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir kaşıktan biraz fazla tereyağı koydum.
Pirinci yarım saat önce tuzlu suda beklettim arkadaşlar. dört beş su yıkadım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir bardak, bir su bardağı nohut buzluktan çıkardım. Haşlamış koymuştum arkadaşlar. Yıkadım yine de. Nasıl sıcak. Şöyle tavuk suyunu süzdüm. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar tavuğu da bu şekilde diktim. Baharatlayıp sacda kavuracağım. Bunlar da kedilerimizin, bahçede kedilerimiz var arkadaşlar. Kedilerimizin akşam yemeği. Şöyle tereyağı koyuyorum arkadaşlar. Dün yemekten artmıştı. Biraz da zeytinyağı.
Tuz koymayacağım. Suyuna koymuştum. Kavruldu arkadaşlar. Şimdi servise geçeyim. Şöyle biraz mevlüt pilavına benzedi arkadaşlar. Nohutlu pilavım, tavuklu, yoğurt çorbam, turşu da çıkardım. Bugünkü menümüz bu arkadaşlar. Şükürler olsun, daha ne olsun. Verdiği nimetlere şükürler olsun Rabbime. Tekrar hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.